Böylece enflasyon farkıyla Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıkları %42,35, memur ve emekli memur aylıkları %41,69 oranında artacağı kesinleşti. Buna göre en düşük emekli maaşı 3500 Türk Lirası olarak belirlendi. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, 4C, emekli sandığı, esnaf taban 3500 Türk Lirası, tavan 11.843 Türk Lirası maaş farkı alacak. Temmuz zamlı emekli maaşları %4 ek ödeme bugün yatıyor. Emekli tahsis numarası sonu 9, 7, 5 olanlar. Milyonlarca emeklinin gündeminde zamlı maaşların yatacağı tarih yer alıyor. 13 milyona yakın Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklileri ve memurlar Ocak ve Temmuz olmak üzere senede iki kez maaşlarını zamlı alıyor. Temmuz ayının başında TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranlarının ardından emekli ve memur maaşlarına yapılan zam tutarı belli oldu. Zamlı maaşların yatacağı tarihler belli oldu.